Şimdi aşk dedik ama hayatta çalışmak da var. Hatta aşk arada sırada olan ama çalışmak biraz alın yazısı. E, yarın da mesai başlıyor. Çalışma saatleri, verimlilik, düzen, başarı derken pek çok konu var aslında yönetmemiz gereken. İşin sırrını bize Türkiye'de kişisel gelişim titrini ilk kullanan kişi yazar Mümin Sekman, Sekman anlatsın. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasıl başlayacağım biliyor musun? Çalışıyoruz, hep çalışıyoruz, hep çalışıyoruz.
Evet.
Bunun bir sonu yok. Siz diyorsunuz ki verimli çalışın, daha rahat edin.
Evet.
Öyle uzun saatler çalışmaya gerek yok.
Evet.
Önemli olan şey verimli çalışmak.
Evet, yani çalışmanın kaçınılmazlığı diye bir gerçek var ortada. Hatta biz tatil yaparken bile birileri çalışıyor. O, bir tatile gittiğimizde otelde birileri çalışıyor. Ee, ve dolayısıyla toplumsal bir iş bölümü var. Herkesin payına düşen bir parça var. Bunu sızlanarak yaptığımızda acımız daha da artıyor. Yani zorunluluk duygusuyla yaptığımız bir iş mi, sorumluluk duygusuyla yaptığımız bir iş mi bizi daha fazla yorar? Ee, sevmediğimizde ve zorunluluk duygusuyla yaptığımızda işin doğal zorluğundan daha fazla yoruluyoruz, daha fazla tükeniyoruz, iki katı acı çekiyoruz. Dolayısıyla yapımıza uygun e, bir iş seçip e, ve işi de doğru yaparak e, ilerlemek, başka da bir çözümü yok bunun dünyada.
Tabii ama bu aynı zamanda büyük bir şans. Herkes çok istediği işi yapmıyor. Günün sonunda böyle bir...
Evet, az önce bir örneğini gördük değil mi? Ee, Eser Bey'in anlattığı hikayede e, kendi yeteneğini keşfetme ve dikkat ettiyseniz yeteneğini yönetme yeteneği de çok iyi.
Evet.
Yani bir yetenek vardır, bir de yeteneği yönetme yeteneği vardır.
Nedir o? Çok önemli bir şey. Yeteneği vardır ama belki o sizin her zaman söylediğiniz, üzerinde durduğunuz atalete kapılmıştır ve o yetenek bir türlü ortaya çıkmıyordur.
Evet.
Yeteneği yönetmek nasıl oluyor?
Şimdi iki türlü bakabiliriz. Bir atalet var. Yani yapabileceğinin limiti bu, yaptığı bu. Aradaki boşluk atalet. Kapasitesini kullanmıyordur. Tembellikten, dikkatsizlikten, odağı dağınık olduğu için olabilir. Ama şimdi az önce Eser Bey'in anlattığı hikayeyi, yani öyküsünü, kendi deneyimini, evet evet deneyimini ben de izledim, sağ olsun arkadaşlar e, izlettiler.
Arkasından konuşalım bol bol.
O izlediğimde şunu çok net belirgin görüyoruz. Bir yandan bir yeteneği var, çalışıyor ama bir yandan da dışarıdan ve yukarıdan bakarak nasıl çalışacağı üzerine, daha farklı nasıl çalışacağı üzerine de çalışmış. Şimdi sadece işin içinde çalışarak bir yere kadar gelebiliriz. Akıllı çalışanların birinci sırrı, işin içinde çalıştıkları kadar ki zamanın yüzde onu yirmisi kadar işin dışında ve üstünde çalışmak. Yani labirentin dışından ve yukarısından bakmak. O helikopter perspektifi dediğimiz, ben bu işi bu araçlarla en iyi şekilde nasıl yapabilirim diye işin üstüne kafa yorduğumuzda işin üstünde çalışmış oluyoruz. İşte bir mühendis gibi işi yapılandırmış oluyoruz. Eser Bey'in de dikkat edin, bir kariyer mühendisi gibi kendi kendine kariyerlerle ilgili analizlerini paylaştığında bunu görüyoruz. Bu anlamda e, işin üstünde çalışmak önemli sırlardan biri.
Ya,
Ve bir de tabii zamanı yönetmek de çok önemli değil mi?
evet, tabii, tabii.
Verimlilik açıs- açısından tabii ki. Ben bu zamanı yönetmeyi en iyi kimde görüyorum? Ablamdan görüyorum. Ya ablamdan yola çıkarak şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Anneler, anneler zamanı şahane yönetiyor.
Tabii.
Çünkü diyor ki mesela benim ablam bir şey yapacakken hemen yapmalıyım çünkü başka zamanım olmayacak.
Evet, evet, evet.
Yani o an o işi halletmeliyim, çocuğuma da bakacağım, o dengeyi ancak o şekilde kurabilirim derken zamanı hakikaten çok iyi yönetiyorlar.
Hmm. Evet. Evet, yani bir çoklu görev yapmakta uzmanlaşıyorlar. Kadınlar bu konuda erkeklerden daha iyi. Erkekler daha çok tekli görevlerde, bir işte derinleşmekte iyi olabiliyorlar. Ama kadınlar çoklu görevlerde, bir tür orkestra şefi gibi çok farklı görevleri senkronize ve senfonize yapmakta daha başarılı oluyor iş hayatında.
Değil mi? Şimdi başarı öğrenilebilir bir şey demişsiniz.
Evet.
Bunu biraz açalım mı?
Şimdi e, başarının bir bilgisi var. Yani beyin ameliyatı yapmanın nasıl bilgisi varsa, işte uçak kullanmanın bilgisi varsa ve bunu yapan insanlar üç yaşında bunu bilmiyordu. Öğrendiler. Aynı şekilde bizler de e, zaman içerisinde ne iş yapıyorsak en temel başarı bilgilerini öğrenebiliriz. O işi yapan ve başarılı olan insanlar kararlarını nasıl alıyorlar? Kendileriyle olan iç e, disiplinlerini nasıl, hani yapılması gerekenle yapmak istedikleri çatıştığında yapması gerekeni yaptıracak iç disiplini nasıl üretiyorlar? Diğer insanlarla iş ilişkilerini uyumlu, takım çalışmasına uyumlu bir şekilde o ilişkileri nasıl kuruyorlar? Streslerini ve duygularını nasıl yönetiyorlar? Kendilerini sakinleştirmek için duygularını nasıl yönetiyorlar? Çalışma dinlenme dengesini nasıl ayarlıyorlar? Gelecekte olmak istedikleri yer için bugünden fedakarlık yapmaları gerektiğinde buna kendilerini nasıl ikna ediyorlar? Ve aynı şekilde ne istediklerini, ne istemediklerini, neyde iyi, güçlü, neyde zayıf ve yetersiz olduklarını nasıl karar verip seçip karakteriyle uyumlu kariyeri nasıl seçiyorlar? Başarılı insanların bu bilgilerini bilirsek, bunları nasıl yaptıklarını öğrenirsek biz de mevcut işimizde aynı çabayla daha büyük başarı kazanabiliriz.
Peki ortak bir yöntem var mı ki? Yani başarılı insanların ortak bir yöntemi var mı? Bazen her yöntem herkes için geçerli olmaz.
Şöyle, e, kar- karaktere ve kariyere göre değişebilir. Yani kariyer alanlarında hani sporcu musun, sporcu musun, sanatçı mısın, işte muhasebeci misin, e, mali müşavir misin, kurye misin, yani pizza dağıtan kurye misin? Kariyer alanına göre bir şeyler değişebiliyor. Burada iki şeyde öğrenilebilirlik düşük olabiliyor. Sanatçı ve sporcuysan zaten üniversite sınavından itibaren özel seçmelerle alınır dikkat ederseniz. Yani ona dönük doğal yeteneğin yoksa sonradan kazanacağın eğitim yetmeyebilir. Yani sanat ve spor, Atatürk doğru söylüyor. Hani Cumhurbaşkanı olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız demiştir ya. Onun mantığı da çok doğru. Ee, sanat ve spor özel yeteneğe dayalı ama özel yeteneğe değil de genel sınavla alınan alanlar öğrenilebilirliği daha yüksek. Ee, herkes için geçerli olması gerekmiyor. O sektöre, o mesleğe, o alana, o kariyer tipine uygun Doğru tutumlar neler, bilgiler neler, beceriler neler, alışkanlıklar neler, teknolojik uygulamalar, araçlar neler? Bunları öğrenmesi aslında başarı teknolojisi için yeterli.
Şimdi bir de şöyle bir nokta var. Aslında ortak bir, e, bir yöntem bulmaya çalışırsak hepimizin dönüp dolaşıp, dolaşıp bir dönem e, sıkıntı yaşadığı şey şu.
Hmm.
Atalete düşüyoruz, evet. Yani bir yerimizden kalkamıyoruz.
Evet.
Belki hedeflerimiz var ama yapacağım, başlayacağım, ona yarın başlayacağım.
Hı hı.
Bir iki ay geçsin başlayacağım. Tamam, bir sene sonra ben bu işte tamamım diyoruz ama o ilk adım bazen gelmiyor. İlk adımı attığımızda ilk başarısızlıkta hemen pes ediyoruz. O hani o nasıl o motive olup da o ayağa kalkacağız?
Hı hı.
Bazıları da vardır ki bunu bir hani kendilerine bahane olarak alırlar ve baş yapanlarla ilgili konuşurlar ama kendileri otururlar.
Evet. Evet. Doğru.
İşte o ataleti nasıl yeneceğiz?
Doğru. Şimdi birincisi orada iki şeyi birbirinden ayırmak gerekiyor. Bir, motivasyon başlatır ama irade gücü devamını getirir. Yani şimdi her şeyi motivasyona bağladıklarında şöyle bir şey oluyor. Harekete geçmek için istemem gerekiyor diye düşünüyorlar. İstek gelmeyince de bu sefer hiçbir eyleme geçemeyen...
Ama istek şöyle bir şey değil mi? Çok pardon sözünüzü kestim ama ilham gelmesini bekliyorum. İlham çalışmadan gelmiyor ki.
Evet, evet. O nedenle böyle isteğin çıkış ve inişi olacağı için bu istikrarlı ilerlemeyi sağlayacak olan disiplindir. Yani istekle veya daha doğrusu motivasyon başlatır, irade gücü sürdürür diye ben hep bunu söylüyorum. Elektrik kesilince jeneratörün devreye girmesi gibi insanların da motivasyonu, şimdi öğrenci düşünelim veya yetişkin düşünelim, sabah kalktığı zaman o motivasyonun gelmesini beklerse bu hiç gelmeyebilir. Burada irade gücü, öz disiplin, otokontrol, kendini yönetme becerisi devreye giriyor. Burada da işte uzun vadede bugün yapmadıklarımın gelecekteki sonuçları neler olacak diye sorular sorup kendine e, perspektif açması gerekiyor. Çünkü insanın üç hali var aslında. Bir geçmiş biz, şimdiki biz, gelecekteki biz. Şimdi bugünkü bizin yaptıkları ve yapmadıkları gelecekteki bizin ne olacağını belirleyecek. Geçmişteki bizim ne yaptığı, ne yapmadığı bugünkü bizi belirliyor. Ben mesela yirmi yaşındaki halime çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kendisine söylüyorum. Yani yirmi yaşımdaki halim doğru kararlar, seçimler verdi ve sıkı çalışmış ve ben kırk yaşıma geldiğimde onun çok ciddi faydasını gördüm. Ve bugünkü halim de altmış yaşındaki, yetmiş yaşındaki halimi belirleyecek. Ama en önemlisi şu, seksen yaşına gelmiş olduğunu varsayıp, sallanan bir sandalyede dinleniyormuş gibi düşünüp, geriye dönük bakıp, o seksen yaşındaki haline bu yaptığının hesabını verebilecek misin? Öz hesap verebilirlik. Bunu düşünmek atalete karşı sorumluluk duygusunu geliştiren bir bakış açısı olabilir. Yoksa...
Evet ama biraz daha somut bir yöntem istesem sizden. Mesela bir kitabı bitirmek istiyorum. Ya o dönem herkesin başına gelir. Canınız hiçbir şey yapmak istemez.
Hı.
Elinizi kaldırmak istemezsiniz. Bir kitabı bitirmek o an size hani kitap Komple bitirmek çok fazla gelebilir ama peki böl, beş sayfa oku ama oku.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ertesi gün de beş sayfa oku derken yani adım atmış oluyorsunuz.
Hı hı hı.
E beş sayfa az okunur yani.
Evet, evet.
E küçük bir başarı olduğu için orada bir insan kendini motive hissediyor. Yani böyle bir somut bir yöntem var mı?
Yani genelde gördüğüm tıkanma eğer psikolojik patinaja geçmişse, yani buzdolabının kapağına, cep telefonunun açısına motive edici sözler yazdın, videolar izledin, işte hiçbiri hala çalışmıyorsa psikolojik patinaja geçmişsin demektir. Yani artık orada yapman gereken müdahale araçlarından biri fiziksel, bedensel bir şey. Yani belki B on iki vitamininde eksik var, belki C vitamini, belki yeterince su içmiyorsun. Mesela ben bunu çok görüyorum. Fizyolojik olarak aslında kendisini atalete, eylemsizliğe, e, tembelliğe itecek şekilde fiziksel e, gerekenleri yapmayıp sadece psikolojik araçlarla çözmeye çalışan. E, mesela yeterince su içmezsen beynin yüzde yetmiş beş sekseni sudan oluştuğu için e, kavrama kapasitemiz, evet direkt suya gitti eliniz.
İçelim, içesim geldi.
E, mesela algı kapasitemiz düşmeye başlıyor. Yeterince hidrasyon yaşamıyorsak, su içmiyorsak. Aynı şekilde demir eksikliğin var veya B on iki eksikliğin veya işte çok oturduğun için sürekli bu da atalet yaratan bir şey. Mesela o kitap okuyamıyorsan, yani gerekirse kitabı eline al, çık ve parkta yürü. Yani fiziksel hareket zihinsel hareketi getirebiliyor. Zihinsel e, ataletini kırmak için kullandığın bütün araçlar hiçbir işe yaramadıysa artık fiziksel hareket zamanıdır. Fiziksel hareket zihinsel ataleti kırar.